Truva Savaşı, mitoloji ve gerçekler. Truva Savaşı hem mitolojik hem de tarihsel bir olay olarak insanlık tarihinin en büyüleyici hikayelerinden biridir. Homeros'un İlyada ve Odysseia destanlarında detaylı bir şekilde anlatılan bu savaş, Yunan mitolojisinin temel taşlarından birini oluştururken, aynı zamanda arkeolojik bulgular ve tarihsel analizlerle gerçek bir temele dayandığına dair tartışmaları da beraberinde getirmiştir. Bu yazıda Truva Savaşı'nın mitolojik anlatısını, tarihsel gerçeklik tartışmalarını, uluslararası uzman görüşlerini ve kronolojik bilgileri 2000 kelime çerçevesinde Türkçe olarak ele alacağız. Truva Savaşı'nın mitolojik anlatısı. Truva Savaşı, Yunan mitolojisine göre M.Ö. 12. veya 13. yüzyılda Anadolu'daki Truva, Troya kenti ile Akalar, Yunanlar arasında gerçekleşen efsanevi bir çatışmadır. Savaşın kökeni, mitolojik bir olay olan Paris'in yargısına dayanır. Hikaye, tanrıça Eris'in, nifak tanrıçası Peleus ile Tetis'in düğününe davet edilmemesiyle başlar. Öfkelenen Eris, düğüne üzerinde en güzele yazan altın bir elma bırakır. Bu elma, Hera, Athena ve Afrodit arasında bir çekişmeye neden olur. Zeus, bu tartışmaya müdahale etmek istemez ve tanrıçaların güzellik yarışmasını Truva Prensi Paris'e bırakır. Afrodit, Paris'e dünyanın en güzel kadını Helena'yı vaat eder ve Paris, Afrodit'i en güzel tanrıça seçer. Bu karar, savaşın fitilini ateşler. Paris, Sparta kralı Menelaos'un karısı Helena'yı kaçırır veya bazı anlatılara göre Helena kendi rızasıyla Paris ile gider. Bu olay, Menelaos'un öfkelenmesine ve kardeşi Miken kralı Agamemnon'un liderliğinde Aka ordularının Truva'ya sefer düzenlemesine yol açar. Savaş, 10 yıl süren bir kuşatma ile devam eder ve mitolojik anlatıya göre tanrılar da bu savaşta aktif rol oynar. Örneğin Afrodit ve Ares Truva tarafını, Athena ve Hera ise Aka tarafını destekler. Savaşın en ünlü unsuru Truva atıdır. Homeros'un İlyada'sında detaylı olarak anlatılmasa da, Odysseia ve özellikle Vergilius'un Aeneis destanında, Akaların Truva surlarını aşmak için tahtadan dev bir at inşa ettiği belirtilir. Odysseus'un fikriyle yapılan bu at, içine gizlenmiş askerlerle doludur. Akalar, çekiliyormuş gibi yaparak atı Truva kapısında bırakır. Truvalılar bunu zafer hediyesi sanarak şehre alır. Gece atın içindeki askerler dışarı çıkar, kapıları açar ve Aka ordusu şehri ele geçirir. Truva yakılıp yıkılır, Menelaos Helena'yı geri alır ve savaş sona erer. Mitolojik anlatı, kahramanlık, aşk, ihanet ve tanrısal müdahalelerle doludur. Önemli karakterler arasında Truva Prensi Hektor, Aka kahramanı Akhilleus, Odysseus, Agamemnon ve Paris bulunur.
Bu destansı hikaye, antik Yunan tragedyalarından Roma edebiyatına kadar geniş bir kültürel etkiye sahiptir. Truva Savaşı'nın tarihsel gerçekliği, Truva Savaşı'nın gerçekten yaşanıp yaşanmadığı, tarihçiler ve arkeologlar arasında uzun süredir tartışma konusudur. Homeros'un İlyada ve Odysseia destanları, edebi eserler olarak tarihsel gerçeklikten çok mitolojik unsurlara dayanır. Ancak 19. yüzyılda başlayan arkeolojik kazılar, Truva'nın varlığını ve olası bir savaşın tarihsel temelini ortaya koymuştur. Arkeolojik kanıtlar. 1870'lerde Alman arkeolog Heinrich Schliemann, Çanakkale'deki Hisarlık Tepesi'nde yaptığı kazılarla Truva'yı bulduğunu iddia etmiştir. Schliemann'ın bulguları, Truva'nın gerçekten var olan bir şehir olduğunu ve M.Ö. 3000'den itibaren yerleşim gördüğünü göstermiştir. Hisarlık Tepesi'nde 9 katmanlı bir yerleşim tespit edilmiştir. Bu katmanlar, farklı dönemlerde inşa edilmiş ve yıkılmış şehirleri temsil eder. Özellikle Truva Vimania katmanı, M.Ö. 13. yüzyıl ortaları, yaklaşık M.Ö. 1084. Homeros'un anlattığı savaşın zamanına denk gelir ve yangın ile tahribat izleri taşır. Bu, Truva Savaşı'nın tarihsel bir temele sahip olabileceğine dair önemli bir kanıttır. Schliemann'ın kazıları, Truva'nın zengin bir şehir olduğunu ve stratejik konumu nedeniyle Çanakkale Boğazı'nda, Karadeniz ticaret yolları üzerinde önemli bir merkez olduğunu göstermiştir. Ancak Schliemann'ın yöntemleri bilimsel standartlardan uzak bulunmuş ve bazı bulguları tartışmalıdır. Örneğin, Schliemann'ın Priam'ın hazinesi olarak adlandırdığı buluntuların Truva Savaşı dönemine değil, daha erken bir döneme, Truva Doğa ait olduğu anlaşılmıştır. Daha sonraki kazılar, özellikle Manfred Korfmann liderliğinde 1980'lerde ve 1990'larda yapılan çalışmalar, Truva'nın bir kale şehir olduğunu ve çevresinde geniş bir yerleşim bulunduğunu göstermiştir. Korfmann, Truva'nın Hitit metinlerinde geçen Wilusa kenti olabileceğini öne sürmüştür. Hitit tabletlerinde, Wilusa'ya karşı Mikenler tarafından bir sefer düzenlendiğine dair ipuçları bulunur. Bu, Truva Savaşı'nın tarihsel bir çatışmaya dayandığını destekler. Tarihsel bağlam ve kronoloji. Truva Savaşı'nın tarihsel bağlamını anlamak için Tunç Çağı'nı, M.Ö. 3000-1200 incelemek gerekir. Bu dönemde Miken Uygarlığı, Yunanistan ve Hitit İmparatorluğu, Anadolu, Akdeniz'in iki büyük gücüydü. Truva, stratejik konumuyla hem ticari hem de askeri açıdan önemliydi.
Hitit metinlerinde Wilusa'nın Hititlerle müttefik olduğu ve Mikenlerle çatışmalara girdiği belirtilir. M.Ö. 13. yüzyıl, Akdeniz'de deniz halklarının neden olduğu büyük çalkantılar ve karanlık çağlar öncesine denk gelir. Truva Savaşı bu dönemde bölgesel bir çatışma olarak ortaya çıkmış olabilir. Kronolojik olarak Truva Savaşı'nın M.Ö. 1200 ile 1180 yılları arasında gerçekleştiği tahmin edilir. Bu tarihleme, arkeolojik bulgular ve Hitit metinlerindeki ipuçlarına dayanır. Truva Vaita katmanındaki yangın ve tahribat izleri bu döneme işaret eder. Ancak savaşın tam kapsamı ve süresi, 10 yıl, muhtemelen mitolojik bir abartıdır. Antik Yunan tarihçisi Thukydides, savaşın gerçek bir olay olduğunu kabul etse de, Homeros'un anlatılarında abartılar olduğunu belirtmiştir. Uluslararası uzman görüşleri. Uluslararası uzmanlar, Truva Savaşı'nın tarihsel gerçekliği konusunda farklı görüşlere sahiptir. Heinrich Schliemann ve erken görüşler. Schliemann, Truva'nın varlığını kanıtlayarak savaşın tarihsel bir temele sahip olduğunu savunmuştur. Ancak onun bulgularının bilimselliği tartışmalıdır. Schliemann, Truva'da Dua katmanını Homeros'un Truva'sı sanmış, ancak daha sonra bu katmanın çok erken bir döneme ait olduğu anlaşılmıştır. Manfred Korfmann, 1988-2005 yılları arasında Truva'da kazılar yapan Korfmann, Truva'nın Hitit dünyasıyla bağlantılı bir şehir olduğunu ve Mikenlerle bir çatışma yaşanmış olabileceğini savunur. Korfmann'a göre Truva Savaşı, bölgesel bir ticaret merkezi olan Truva'ya karşı Mikenlerin düzenlediği bir seferin mitolojikleştirilmiş hali olabilir. Frank Kolb'un eleştirileri. Tübingen Üniversitesi'nden Profesör Doktor Frank Kolb, Truvalıların ayrı bir etnik kimlik taşımadığını ve Homeros'un Truvalılarının Yunanca isimler taşıdığını öne sürer. Kolb, Truva Savaşı'nın tamamen bir Yunan efsanesi olduğunu ve Anadolu'da böyle bir halkın varlığına dair yeterli kanıt olmadığını savunur. John C. Kraft ve jeolojik araştırmalar. 2001'de jeolog John C. Kraft ve klasikçi John V. Lewis, Truva'nın jeolojik ve topografik özelliklerinin İlyada'daki anlatımlarla uyumlu olduğunu göstermiştir. Bu, Truva'nın Hisarlık'ta olduğunu destekler ancak savaşın detaylarının mitolojik olduğunu vurgular. Caroline Alexander, Akhilleus'u Öldüren Savaş adlı kitabında Alexander, Truva Savaşı'nın Mikenler ve Hititler arasındaki bir çatışmaya dayandığını, ancak Homeros'un anlatısının edebi bir kurgu olduğunu savunur. Rüstem Aslan, Türk arkeolog Rüstem Aslan, Truva'nın kültürel ve ticari önemini vurgular. Truva Savaşı'nı bölgesel güçlerin ekonomik ve siyasi çıkar çatışmalarının bir yansıması olarak görür. Genel olarak çoğu uzman Truva'nın var olduğunu ve M.Ö. 13. yüzyılda bir çatışmanın yaşandığını kabul eder, ancak Homeros'un anlatısının tarihsel olayları abarttığı ve mitolojik unsurlarla zenginleştirdiği konusunda hemfikirdir.
Truva, Türk-Yunan Savaşı mı? Truva Savaşı'nı bir Türk-Yunan Savaşı olarak tanımlamak tarihsel bağlamda doğru değildir. Truva, Anadolu'da yer alan bir kent olsa da o dönemde Türk kimliği mevcut değildi. Türkler, Anadolu'ya MS 11. yüzyılda Selçuklularla gelmiştir. Truva Savaşı, Miken Uygarlığı, Yunanlar ile Anadolu'daki Truva kenti ve muhtemelen Hitit müttefikleri arasında bir çatışmadır. Ancak bazı Rönesans dönemi düşünürleri Türklerin Truvalıların soyundan geldiğini iddia etmiştir. Bu görüş, Osmanlı'nın Avrupa'daki yükselişi sırasında Türklerin kökenini yüceltmek için geliştirilmiş bir fikirdir ve tarihsel kanıtlarla desteklenmez. Bununla birlikte Truva Savaşı'nın Doğu-Batı çatışmasının bir sembolü olarak görüldüğü doğrudur. Bazı modern yorumlar, savaşı Anadolu, Doğu ile Yunanistan, Batı arasındaki ilk büyük çatışma olarak değerlendirir. Bu bağlamda Truva'nın Çanakkale'de olması ve Çanakkale Savaşı ile coğrafi benzerlikler sembolik bir bağlantı yaratmıştır. Truva atı, mit mi, gerçek mi? Truva atı, savaşın en ikonik unsurudur ve modern kültürde strateji ve aldatma sembolü haline gelmiştir. Ancak Truva atının gerçek olup olmadığı tartışmalıdır. Homeros'un İlyada'sında bu hikaye detaylı anlatılmaz, ancak Vergilius'un Aeneis'inde ve diğer kaynaklarda yer alır. Bazı tarihçiler, Truva atının bir metafor olabileceğini savunur. Örneğin, deprem tanrısı Poseidon'un sembolü olan at, bir depremin Truva surlarını yıktığını temsil ediyor olabilir. Arkeolojik bulgular, Truva atının fiziksel varlığına dair kanıt sunmaz. Ancak, Truva Vita katmanındaki tahribat, bir savaşın varlığını destekler. Truva atı, muhtemelen akaların surları aşmak için kullandığı bir hilenin mitolojik bir temsili olarak ortaya çıkmıştır. Kronolojik bilgiler. Truva Savaşı'nın tarihsel ve mitolojik olaylarını kronolojik olarak şöyle özetleyebiliriz. M.Ö. 3000-2500, Truva İ katmanları, erken Tunç Çağı'nda Hisarlık'ta yerleşim başlar. M.Ö. 13. yüzyıl, Truva V. Vuia, Homeros'un Truva'sına karşılık gelir. Hitit metinlerinde Wilusa'ya dair ipuçları. M.Ö. 2 1180, Truva Savaşı'nın tahmini dönemi. Truva Via'da yangın ve tahribat izleri. M.Ö. 8. yüzyıl, Homeros'un İlyada ve Odysseia destanları yazıya geçirilir. 1870'ler Heinrich Schliemann, Hisarlık'ta Truva'yı keşfeder. 1988-2005 Manfred Korfmann'ın kazıları, Truva'nın Hitit bağlantısını ortaya koyar. 1998 Truva Antik Kenti, UNESCO Dünya Mirası listesine alınır. Sonuç, Truva Savaşı, mitoloji ve tarihin iç içe geçtiği eşsiz bir olaydır.
Homeros'un destanları, aşk, kahramanlık ve tanrısal müdahalelerle dolu bir hikaye sunarken, arkeolojik bulgular ve Hitit metinleri, 13. yüzyılda Truva'da bir çatışmanın yaşandığını destekler. Ancak, savaşın detayları ve Truva atı gibi unsurlar muhtemelen mitolojik abartılardır. Uluslararası uzmanlar, Truva'nın varlığını ve savaşın tarihsel bir temele sahip olduğunu kabul ederken, Homeros'un anlatısının edebi bir kurgu olduğunu vurgular. Truva, Çanakkale'deki Hisarlık Tepesi'nde yer alan gerçek bir şehir olarak hem tarihsel hem de kültürel açıdan insanlık mirasının önemli bir parçasıdır.